Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne videosu çekeceğiz? Bugün ne videosu çekeceğiz biliyor musunuz? Ders çalışma yok. Ne, ne videosunu isterseniz. Artık YouTube'a zaten geri döndüm. Bayağıdan beri video çekmedim. Bir de sorularınızı yanıtlayacağım. İlk sorumuza gelelim. Kaç yaşındasın? <clears throat> Kaç yaşındayım? on bir yaşındayım. on ikiye gireceğim. Neyse. <clears throat> Nerede oturuyorsun? Yani İzmir. Zaten İzmir'de oturduğumu çok belli. Dört tane sorumuz var. Bu üçüncü galiba. Hayır, ikinci galiba. Hangi yemeği seviyorsun daha çok? Yoğurt, makarna ve sarma. Cemcel mi, cercel mi? Yani bana göre cercel daha yakın geliyor. Cercel. Ama Cemre'yi de seviyorum ama Ceren'i daha çok seviyorum. Neyse. <laughs> Bu soruda biraz zorlanacağım. Ders çalışma rutinin var mı? Var tabii ki de. Şu anda rutin çekiyorum. Ders çalışma rutini çekiyorum. Sorularımız bittiğine göre sorularınız yoksa <clears throat> aşağı linke tıklayıp yorum yazıp like atarsanız ve çekiliş yapacağım. Çekilişte kimin kanalı çıkarsa onu tanıtacağım. Bakalım kimin kanalı çıkacak bilmiyorum. Hadi geçelim. <coughs> Şimdi ilk önce şöyle test kitaplarımdan başlayayım diyorum. Test kitaplarım nerede? Heh. İlk önce şöyle fen biliminden şey yapmak istiyorum. Kaynak kitabı diyebiliriz. Yukarıdan çekim yapacağım. Yukarıdan çekim nasıl olacak bilmiyorum. Bir dakika. Şöyle mi ayarlayayım? Şöyle bilmiyorum. Tamam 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 tamam. Burada hızlandırıyorum arkadaşlar. Burada okumuşum, hızlandırıyorum.
Nasıl? Tabletim çok yakın çekiyor. Tabletim çok yakın çekiyor bir de ya. Biraz aşağıda gözüküyorum. Kameranın sistemlerini ayarlayamıyorum. Neyse bunu bitirdik. <laughs> üç video birden çekebilir misin? Tamam. Ondan sonra bir bakım türü bir şey çekeceğim. Neyse. üç video bir arada. Ders çalışma günlüğüm. Hızlandırdım zaten. Yaptım ama hızlandırdım bu yüzden. Sonra <clears throat> çekiliş yapacağım. Gözünüzün önünde çekiliş yapacağım. Bakın hile yok. Kartlarınızı hazırlıyorum. İlk önce İlayda'yı yazacağım. İlayda. İlayda'yı yazdım. Taha. Dilakent'in mor günlüğü. Tombala şeylerimin içine koyacağım ve bir tane seçeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Hazır. Hile olmayacak. Asla zaten hile yok. Ay ben şu an bilmiyorum. Seçtim bir tane ama kim acaba? Bakın açıp göstereceğim şimdi. Dilakent'in mor günlüğünü tanıtacağım ilk önce. Sonra Taha'yı tanıtacağım. Hayır, sonra İlayda'yı tanıtacağım. Ondan sonra Taha'yı tanıtacağım. Üçünüzü de tanıtacağım. Hiç merak etmeyin. Ee, şimdi <coughs> sorulara geçiyoruz. Saçın, saçını hiç e, boyatmak istedim. Hayır. Kaynak yaptırmak istedim ama yani bir ara sonlandırdım hayalimi. Bakım günlüğü. Bakım derken öyle bakım olmayacak da yani. Ah, saç spreyi sıkıyorum.
Saçlarım tarandı. Bakım videosunu yapacak ama neyse boşver. Şimdi canışkolarım. Bu video biraz uzun sürecek. Ama uzun izleyeceksiniz yani. Bayağı uzun izleyeceksiniz. Neyse. Stres şekeri yiyeceğim. He. Ay birbirlerine yapışmışlar. Geldim geldim. Ee, resimlerime göz atmak ister misiniz? Sormuşsunuz. Grafik tasarımcı olmayı düşünüyorum ben. Doktor olmayı düşünmüyorum. Benim kendi yaptığım resimlere bakalım ilk önce. Şöyle. Şöyle bir tane kız çizdim. Şöyle bir tane daha kız çizdim böyle. Ben bir de grafik tasarımcı olacağım için yani ben kolay çizim yapabiliyorum. İlayda da güzel çizim yapıyor. Ve bu nasıl, beğenmişsinizdir umarım. Kaç dakika oldu video?
Şeyin abinin
Tam olarak sekiz dakika olmuş. Evet.
orası işte tasarım
Şimdi e, size e, soracağımız, soracağım bir sorular var.
Mal, mal aldım sana para verdim sana.
İlk önce Ta'ya soruyorum bu soruyu. E, Ta, beni izliyorsan benle küs müsün değil misin? Bir videomda açıkla. Oğlum.
Yedi sene
Bu şekilde.
Ahmet
İsimlerinizi yazıyorum.
ortak olmuş biliyor musun abi?
İdil. E, ne diyor?
Beraber ortak yedi sene.
Ee, İdil ablayla küs müsün?
Kaç senedir ortak.
Evet küsüm. İdil'le küsüm zaten, İdil'le birkaç günden beri konuşmuyorum. Aynı şekilde Eda'yla da küsüm. Hani Eda bana kışkırtma yaptığından beri konuşmuyorum.
Altı kaç tane Varsa çekyat var, koltuk, kanepe falan.
O yüzden İdil yok.
Çekyat,
Peki başka kimi?
Kanepe yani çekyat.
Yani şey diyelim, şöyle diyelim. Birinci arkadaşım Ta. Zaten ilk Duru, ay burada ilk Duru'ya Duru'yla karşılaştım galiba.
Yani çekyat nasıl oluyor? Çekyat koltuklar var, böyle
Yo hayır, ilk Duru'yla karşılaşmadım. Taha benim arkadaşım.
Var var onun koltuklar var anne.
Evet. İlk tanıştığım arkadaşım o.
Ondan sonra kolay kolay kimse götürmüyor.
Zaten İdil'le e, yani daha olmadı İdil'le, İlayda'yla <coughs> arkadaş olmamız.
Yani var canım olmazsa yedi hemen güzel koltukları iki üçlü Mehmet abi aşağı iner.
Ama İlayda bana samimi geliyor ve çok iyi bir kız gerçekten. Bunu açıklıyorum İlayda'ya.
İki üçlü iki tekli koltuk.
Ee, İlayda'cığım umarım iyi olmuşsundur.
Kaç lira? Yedi bin mi? Yedi bin beş yüz lira.
Ee, yani sen e, sana kötü şey yapanları hiç takma diyorum. Neyse kaç dakika oldu? dokuz dakika.
Kaliteli mal ya.
Neyse. Şimdi bir yandan da ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Canlı sohbet yapacaktım. Ee, fazla kişi gelmez diye yapmadım. Ee, Tombala. Konuşalım. Geçmişimi anlatayım. Nasıl? İlk öncelikle geçmişimi anlatıyorum. <clears throat> Ben e, burada değildim. Hatta dört tane ev değiştirdik. beş yaşındayken başka bir evdeydik. altı yaşındayken zaten anaokuluna başladım falan öyle öyle. Ondan sonra anaokulunu bitirdim. Sonra başka bir okula şey başka bir eve taşındık. Taşındık. Hayır, taşınmadık. Ben e, e, üçüncü sınıfa kadar başka bir yerde okudum. E, dördüncü sınıf dördüncü sınıfta e, burada okuyorum. Yani ev değişikliğimiz oldu açıkçası. E, ev değiştirdiğimden mutlu değilim. Ama olsun yani. Sonuçta Allah'ın bize verdiği bir ev. Yani. Ee, sonra e, benim zaten e, çocukluğumdan beri arkadaşım Eda.
Hala eskiden sigortalardan para ödedim. Ben on sekiz iş aldım para falan ödemedim.
Yani buraya geldiğim zaman ilk Taha'yla karşılaştım.
İşte muayene parası.
E, Taha'yla tanışmamız bir hikaye, hikayedir resmen.
Ya o zaman sigortalı, o zaman almıyor.
Baloncuğu düşmüştü ve o zamandan beri bizim bahçeye baloncuğu düşmüştü ve o zamandan beri Taha'yla arkadaşım.
Devlet
İdil artık hayatımda değil.
sigortalı
Yani İdil kendisi düşünsün.
oluyor. Ama
Hatta e, bazı küfürlü laflar konuştu.
sosyal güvenliği yok zaten. Oluyor Sigortalı değil yani.
Yani ondan sonra
Üç yıl, üç yıl oldu.
Ir, id,
Üç yıl oldu. Kullanmıyor. Yanlış yapmış biraz.
It, It yok artık. Irmak İdil yok artık. Ama
Ya bir İş bölümleri.
İlirmak var.
Ha.
İlayda ta da var.
Adam bilmiyor, adam
Neyse. E, ha evet. Benim kargom gelecek arkadaşlar bir iki gün sonra. Onları da açacağım.
Mahalle parası diyorsa şey ön mü çekiyorlar?
E, nasıl olacak bilmiyorum. Yani öyle. Yani nasıl olacak bilmiyorum işte.
Mahalle parası diyor ki
Kargom bir iki gün sonra, yarından sonra gelecek. O zaman size yine videosuz bırakmayacağım.
ama adam diyor
Artık eski videolar yok olur. Yeni videolar başlar. Arkadaşlar bu arada e, İlayda bana demiş ki canlı yayın aç geleyim demiş.
gelin Galatasaray.
Evet demiş. Açamadım, o kadar uğraştım. Açmak sıkıntı değil de. Şimdi fazla kişi gelmez diye düşündüm.
Galatasaray.
Ay çekmece kendi kendine açıldı. Ay, ne oluyor? <gasps> Neyse boş verin. Ne oluyor ya?
Ama randevu almıyor galiba.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sıra var.
Neyse boş verin.
Sen randevu aldın da senin randevu
<coughs> Beni izleyen bütün herkese ee, çok teşekkür ederim.
adam da bir ay belki iki hafta sonra.
Uzun bir video olacak biraz ama <coughs> yani fazla sıkılmanızı da istemiyorum ama eğlenceli şeyler yapalım ya. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne edelim, ne yapalım.
Bakalım da randevu
Ne yapalım? Bakayım. Ay.
randevu
Hmm. İ, A, Ü, Ü.
Hiç kimse elmas. Devlet dairelerinde.
Aa, bir de sabah rutini çektim arkadaşlar. Bay bay, öpüyorum sizi.